Herkese merhabalar. Ben Raysa Büyükbahar Uzunyol, klinik ve sporcu beslenme uzmanıyım. Aynı zamanda Rise Up Nutrition and Studio'nun kurucusuyum ve yeni bir anneyim. Bugün konumuz doğum sırasında nasıl beslenmeliyim? Öncelikle lütfen hastane protokolünüzü öğrenin. Çünkü bazı hastanelerde yeme içmemize izin verilmiyorken bazı hastanelerde yeme içmeye izin veriliyor. Araştırmalara göre yeme içmeye kısıtlaması olmayan anne adaylarının hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak daha iyi hissettiğini görüyoruz. Dediğim gibi lütfen bunu önce hastanenizde kontrol edin. Doğum sırasında harcanan enerji maraton sırasında harcadığımız enerji gibi. Enerji depolarımızı doldurmaya yardımcı olan besin karbonhidratlar. Mutlaka doğum sırasında yanımızda karbonhidrat kaynağı atıştırmalıklar bulundurmamızda fayda var. Kiminin doğumu 8 saat sürüyor, kiminin doğumu günler boyu sürüyor. O yüzden bunu bilmediğimiz için, doğumunuzun ne kadar süreceğini bilmediğimiz için yanınızda her ihtimale karşı hastane çantanıza bazı atıştırmalıkları ekleyin. Ben kendi hastane çantama neler ekledim size onlardan örnek vermek istiyorum. Muz veya siz başka bir taze meyve seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Hurma veya kuru erik gibi kuru meyveler koyabilirsiniz. Onun dışında belki canım tuzlu bir şey çeker diye grisiniler, krakerler koymuştum. Ve çok en sevdiğim kurabiyeleri daha önceden hazırlayıp buzluğuma koymuştum. Ve doğum başladığında o kurabiyeleri buzluktan alıp hastane çantamıza koymuştuk. Siz de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Ama birçok kişi doğum sırasında yalnızca su içebiliyor ve bir şey yemek için iştah olmuyor. O yüzden şimdi sizlere bir tarif vereceğim. Bu tarif benim doğumumda gerçekten bana çok çok yardımcı olmuştu. Bu tarifte de yine karbonhidrat içeriyor. Yani enerji depolarınızı hızlı bir şekilde doldurmanıza yardımcı oluyor. Bir matarada suyunuz bulunsun. Bir matarada da bu, ben buna sporcu içeceği diyorum. Bu sporcu içeceğiniz bulunsun. Yapması oldukça kolay. O yüzden hastaneye gitmeden önce eşinizden, bir yakınınızdan bunu sizin için hazırlamasını rica edebilirsiniz. Peki bu içeceğin içinde neler var? 4 su bardağı su, yarım su bardağı kadar taze sıkılmış limon suyu, 4 yemek kaşığı bal ve çeyrek tatlı çay kaşığı kadar da tuz ekliyorsunuz. Bunu iyicene karıştırıyorsunuz. Hem ihtiyacınız olan enerjiyi hem de terle kaybetmiş olduğunuz mineralleri geri kazanmanıza yardımcı oluyor. Herkese hayalindeki gibi bir doğum dilerim. Teşekkür ederim.